Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Valorant oynayacağız. O, o yüzden yani Valorant oynayacağız. Tam gaz falan gireceğiz iki üç tur. O, o yüzden hem oynayışıma bakarsınız hem de görevler verirsiniz yorumlarda. O yüzden hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyunuma girdim. Bir şeye bakmam gerekiyor. Okey. E, bu arada bu yeni yan hesap açtım. yirmi seviyeye kasıyorum. Diğer hesap banlı. <laughs> Şimdi tam gaz girelim. Maç girdiğinde zaten size hemen videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, karşılaşma bulundu ve Koray geldi. Ben bu haritayı
Çekilmezsen çarpılırsın.
yani çok sevmiyorum ama yine idare eder. Ben siz rahatsız olmayın diye diğer adamların sesini de kapatayım. Oyuncuların <clears throat> diyeyim. Neyse ya, burası sıkıcı zaten. Yani size çok şey izlettirmeyin, videoyu kısa olacak zaten, hemen durdurayım.
Aman bastığınız yere dikkat edin.
Evet arkadaşlar, şu an başladı. Dediğim gibi çok skin yok, o yüzden şimdi özür diliyorum. Yani hiç skin yok daha doğrusu. De. Şunları yazılı sohbetten de yaptık, raporlayayım. Hiç umurumda bile olmasın. Biz oyunumuza bakalım. Şu an normal oynayacağım dediğim gibi. Siz challenge ya da görev verebilirsiniz. O yüzden düzenli olarak video gelecek. Şu an biraz saat geç olduğu için e, direkt yatacağım. Sabah baktığımda yorumlar varsa yapmayı denerim.
Ben kaçar.
Vurdu ya.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Böcek.
Bu ne oğlum?
B'de düşman görüldü. Ben kaçar. Spike Spike sıradaki.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
İyi deneme.
Ay. Ananı satayım. Pardon. Oğlum ben orada nasıl kurtuldum?
Zaten kanalımın ismi de Doğtuş Valorant kırk beş. O yüzden yeni hesap açmak yerine bu hesabı devam ettirdim. Diğer videolarım var zaten. Valorant'la devam ettirmek istedim.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Bak bıçaklayacak enayi ya. Tövbe tövbe. Ya oğlum bu ne yapıyor? Geçiyorum buraları. Evet başladı şu an arkadaşlar. Az önce yanlışlıkla başlattım.
Hızlı hızlı.
Şimdi çürü.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Ya bir yürü git ya. Şşş, sessiz. Hemen çıkıp hepsini haklayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya. Abi ne ona bakmasam. Of çok sinirlendim şu an.
Jetleri naz yapıyorlar. Peki öyleyse.
Peki öyleyse. Evet bence boş boş durmayalım.
Taraf değiştiriliyor. Sayı.
Bir dahaki maç atacağım. Kendimiz bir şey uyduralım. Mesela ha, bu round olur mu? Klasikle bir kill alayım. Çok kill alamıyorum.
Hızlı hızlı.
Bir kill olur. İki kill'e de razıyız. Yani. Bir kill alayım klasikle. İnşallah alırım. Ölme, ölmezsem. Bir dur ya. Buradan toparlayacağız.
Ben kaçar.
Bak işte ben oynamıyorum abi.
Spike saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar bu kadar kolay bizi aldılar. Karşımıza Radiant geldiği için bu kadar kolay bizi alıyorlar. Yok anlamıyorum. Rekabete dayalı mı giriyoruz? Girsek bile bu kadar şey gelmez çünkü. E şimdi var ya giremeyiz de zaten. Nasıl geliyor anlamıyorum.
Klavyeyi uçuracağım. Neyse. Evet, karşılaşma bulun Fracture. Bu ne ya? Neyse. Bir isomuz gider.
Eğitim bitti. Hadi.
İlk iki ajanı yeni açtım zaten, oyun bedava <laughs> veriyor diye. Şu altımdaki şeyi kaldıracağım, yeter artık. Götüme batıyor ya. <sighs> Memali me bu başta. Evet arkadaşlar, diğer tur ee, nasıl desem size, diğer tur bozulduğu için bu tur yine oynayacağım. iki saat bekliyorum sizin için. Lütfen like atın. Abone de olun. yüz kırk dört aboneye düşmüşsüz iki yüz kırk dört aboneden. Böyle bir şey olabilir mi ya? yüz abone kaybetmişiz. Ya, ayıp ya, ayıp. Neyse hadi siz onlar gibi değilsiniz en azından. Evet arkadaşlar, ah dilimi ısırdım. Maç başladı.
Hızlı hızlı.
Şu an. Hayır. Hayır.
Ben kaçar.
Bir daha yapmasaydım ne oynamayacaktım, kendi içimden görev ya verdim kendime. Biraz sesi fazla bunun ya. Bak görüyor musun abini?
Hadi hadi hadi.
Of. Bak ne? Zıplayamıyor mu? Bir dakika. Aha. Oha.
Hadi hadi hadi.
İzleyin şimdi. <laughs> Dur. Burası yoktur ya.
Hızlı hızlı.
Şşş.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Abi ben Minecraft oynayacağım. Ben Minecraft oynayacağım.
Spike yerleştirildi.
Bir dakika, çıkamıyorum oyundan. Anasın yok abi, ben ben eğitim almalıyım mouse üzerinden. Allah Allah. Neyse başlattım galiba, evet. Şu an Şerif'le bir kill alamazsam oyunu bırakıp Minecraft'a geçiyorum. Bakın. Bu arada görev, görev verirken ceza da verin ha. Çok daha eğlenceli olur mesela. Şunu yapamazsan şu, şunu şunu bırak ya da şunu şunu yap.
Ben kaçar.
Tabii o kadar ağır olmasın.
Hızlı hızlı.
Ben niye triplere giriyorum şimdi ya? Aha. Aha. Aha vallahi buradalar. Oğlum çıksana da. Kill alamayacağım bir çık. <clears throat> Ay. Ben çok kötüyüm.
Hadi hadi hadi.
Ben çok kötüyüm. Şöyle.
Spike yerleştirildi.
Ben niye shift basıyorum hala?
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Şurada.
Merhaba Arbor'cum. Shift. Koş anasını satayım, koş. Klon gibi koşuyor.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Yerde.
Ay ben çok kötüyüm. La patlayacak. Ay, korktum çözmüyor diye ya. Aha çaldım.
Kötüye de bir şey oluyormuş demek ki.
<laughs> Çok komik ya.
Ben kaçar.
Harbiden çok komik. Siz, siz şu an ciddi ciddi izliyorsunuz bunu değil mi? Evet, ben şu an rezil oldum ya. Neyse en azından silah var, boşver.
Hadi hadi hadi.
E- ekonomiye bak bende ya. Bende ekonomiye bak.
Hızlı hızlı.
Yapma. Yapma, gel buraya. Öldüyse ne yapar?
Bu taraftan. Aferin sana.
Ay!
Bu üç.
Bir dakika.
Hazır.
Spike yerleştirildi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Çekilin yolumdan.
Elhamdülillah.
B'de düşman görüldü.
Ben kaçar.
Ne yaptım oğlum ben?
Bir düşman kaldı.
Şok ver.
Ultim hazır. Dolduruyor.
<laughs> Ben Guardian'la bir mermiyle oradan nasıl kurtuldum? Buradan nasıl kill çıkarttım?
Dolduruyorum. Patlamalar hiç benlik değil.
Raze'i nasıl aldım?
Denedim. Aa.
Ben iyi değilim. Bu arada harbiden aşırı heyecanlandım.
Bu yarının son turu.
Sizin için küçük bir şey olabilir. Benim için büyük bir şey.
Dolduruyorum.
Evet başladı. Burada yüzde yüz burada bak shift girecek.
Dikkat dikkat. Ben kaçar.
Ne dedim abi, ne dedim? Shift gir. C T R L'e basarak geliyor adam ya. yetmiş yedi canı indirdi Kadir. Reyna'daymış. Burada Spectre var.
Silah var.
Üzülmüş Spectre.
Hızlı hızlı.
Küsmüşler ona.
Bak sakinliğini koruyacaksın abiciğim.
Spike ortada düştü.
Hızlı hızlı.
Aha Spike ortada, koş.
Bir düşman kaldı.
Ya yavaş oğlum ya.
Az kaldı.
Yam yamlar sizi. Bitti ha.
Taraf değiştiriliyor.
Taraf değiştir.
Of! Ellerim yanıyor.
altı kill almışım. Yani M V P baba ya. Baba M V P. Aha asil klasik. Ye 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 ye.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Bana verme. Bak izle. Neon.
Ben kaçar.
Talk. Aynen kardeşim Aras Kargo.
Hadi hadi hadi. Kestirmeden.
Ben ne yaptım?
Hadi hadi hadi.
elli cana indim. Bir dakika, ben niye şu an birisini vuramayıp saçma sapan baniler yapıyorum?
Ben kaçar.
Yapma. Ben inanıyorum pikleyip.
Geri bas.
Ne dedim? Şu Şerife.
Ben kaçar.
Alabilir miyim? Ya kaptı.
Görüş kısıtlanıyor.
Bir düşman kaldı.
Yürü.
Abi bak.
Hızlı hızlı. Şok ver.
Ayakta kalan son oyun.
Ananın arkadan.
Hızlı hızlı.
Abi kasma. İşte bu.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar sizce iyi mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum?
Son sayı. Bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Lütfen yazarsanız
Orada.
sevinirim de bir de burnuma çare bulsam. Yani balgamdan nefes alamayacağım artık, öleceğim anasını satayım.
Ben kaçar.
Kuruyacaklar.
Ben kaçar.
Ne Kadir mi yazıyor bunu? Bak Vandal'la lütfen şaka yapma. Yapma. Yapma.
Hadi hadi hadi.
Ya bu buraya nasıl gelmiş? Abi öleceğim ben, tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam bitti.
Açıl artık. Oha oha.
Sen ne yaptın ya? Ultim hazır.
Ben Minecraft oynamayacağım burada nedenle. Bir yürü git karşımdan. Yıkıl yıkıl. Ananı satayım, oyun dondu. Evet arkadaşlar. Harbi dondu mu lan? Yo. Aa. Ben varım ama yokum. Ama yokum da varım da. Ne oluyor oğlum ya? Tamam, başlatılıyor. Ya Valorant senin yapacağın işim ben. <laughs> Alt F dört. Alt F dört. Hala bekliyoruz. Galiba oyun oynamamı istemiyor. Evet arkadaşlar, video buraya kadarmış. Ya o ananı satayım, dur bismillah. Windows tuşu bak. Aha geldim, selamun aleyküm.
Spike ben. Hızlı hızlı.
Spike niye bende? Spike niye almadınız? O Bakiye.
Hızlı hızlı.
O vandal var. Selamünaleyküm canım.
Spike hadi hadi hadi.
Yapma o körü bana atma. Sen çok akıllısın ya.
Ben kaçar.
Aa! Cici S
Saldıranlar kazandı.
Bitmesi iyi oldu.
patates mayonez.
Onlar adına. Şurada.
Bakayım. M V P değilim. Video buraya kadardı zaten. Bir saat olmuş yine. Oo, M V P'yim bakalım. Skor tablosu. Yes. Siz orayı görmeyin, boşverin. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Geçiş falan yapamadım. Çok bilgili değilim. O yüzden görüşürüz.